İyi akşamlar voleybol severler. İstanbul Şampiyonlar Ligi Hobby Voleybol 4. hafta kapanış maçını az önce tamamladık. Çok çekişmeli bir maç oldu. 2-0'dan geri geldi Leylimley. Ancak maçın noktasını Komodo Ejderleri koydu. 3-2 kazandılar. Maçın sonucunda ilk olarak sözü Leylimley'de Atakan'a vereceğim. Leylimley Atakan nasıl geçti? Bize kısaca anlatır mısın maçı?
Maç çok çekişmeli oldu. Önce geri düştük, sonra yakaladık. Tam geliyoruz derken son anda kaybettik.
Gerçekten genelde 2-0'dan geri gelen takımlar kazanıyorlar. Ama bu sefer böyle olmadı.
Biz de iki sayıyla kaybettik son anda.
Evet, evet çok yakındı.
Rakip takımı tebrik ediyorum. İyi, çok güzel bir oyun çıkardılar.
Bizim
Ellerine sağlık.
gerçekten izlemesi çok keyifliydi. Gönül isterdi ki herkes kazansın ama maalesef bir tane kazanan olması gerekiyor. Biz hocam sözü veriyorum. Nasıl geçti maç?
Ben de öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum. Çok keyifli, çok tatlı bir maçtı. Ben de bir ara geri gelip kazanacaklar sandım ama kazandığımız için çok mutluyum. Kendi takımıma da ben teşekkür etmek istiyorum. Umarım her maç bu kadar keyifli olur yani. Dolu dolu 5 set çok güzel geçti. Hep böyle kazanırız umarım.
Umarım böyle güzel maçlar daha da izleyeceğiz ileride.
Hep böyle güzel maçlar devam eder umarım.
Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum tarafı da.
Tekrar tebrik ederim.
Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.